Eski MİT yöneticisi Mehmet Eymür, devlet görevlileri 18 kişiyi para için öldürdü. Çiller cinayetleri biliyordur ama Ağar kim bilir nasıl takdim ediyordur. Sedat Peker ve Mehmet Eymür ilk kez nerede karşı karşıya geldiler? Eski MİT yöneticisi Mehmet Eymür, Sedat Peker'in gizli yönlerini açıkladı. Abdullah Çatlı'yı Bebek'te bir restorana getirmişti biri. Dedim ki uyuşturucu işi yapıyorsunuz. Biz mecbur kaldık, aç mı yaşayalım dedi. Birileri tabi kullandı. Hiçbir şey de yapmadılar. Asalay'ı bitirdik hikayeleri palavra yalan. Eymür T24'ten Gökçer Tahincioğlu'nun sorularını yanıtladı. Sedat Peker'le karşılaşma. Bugünden başlayalım. Sedat Peker'le ilgili olarak Mehmet Ağar'ın tosunlarından biridir şeklinde ifadeniz vardı. Faili meçhul cinayetleri davasında. Ne gibi bir bağ vardı ve bugün değişen ne oldu? Peker'in açıklamaları gerçekten sadece aile hassasiyetinden mi kaynaklanıyor? Sistemin dışına çıkartılmasının nedenleri ne size göre? Böyle dedim ama o senelerde yaşım şu kadardı diye düzeltme yaptı Sedat Peker. Geçmişte bir kere karşılaştım kendisiyle. Bir akrabanın evinde karşılaştık tesadüfen. Benim yazılarım vardı o zaman. İsmi geçiyordu. Ben artık iş adamı oldum dedi. İş adamı arkasında 30 kişiyle gezmez dedim. İş adamı olmanı temenni ederim ama bugünkü durumun benzemiyor dedim. Öyle bir konuşmamız geçti. Tahminimden fazla okuyan bir adam. Diğerleri gibi değil pek. Hitabeti de iyi. Tabii kendi de zaten söylüyor. Pürüpak bir adam değil. 15 Temmuz'dan sonraki açıklamaları vesaire bunlara bakmak lazım. Kendisi de korku iklimi yaratmak için bunları yaptım diye açıklıyor. Devlet böyle insanları neden kullanır? Normalde olmaması lazım. Mehmet Ağar'la olan ilişkisi ya da bilgi aldığı kaynaklar için ne dersiniz? O piyasada herkesin çok çabuk birbirlerinden haberleri olur. Tabi birileri taşıyor bilgi. Birileriyle arası bozuldu belli ki. Ama müthiş bir dinleyici kitlesi var. Herhalde yabancı ülkelere de enteresan geliyor anlattıkları. Kolay kolay ulaşılabilecek bilgiler değil zira. Sizin Ağar'la tanışıklığınız çok eskiye dayanıyor. Mehmet'le benim aram tanıştığımız zaman iyiydi. O zaman bekardım. Ankara'ya geldiğimde gelir benim evde kalırdı. Sonra hem ben hem Hiram Bey yani Hiram Abbas rahmetli kendisine çok nasihat ettik. Benden küçüktür. Yanlış yapıyorsun. Yanlış insanlarla geziyorsun dedik. Başbakan da geziyor dedi. O siyasi adam, sen polis müdürüsün dedik. Abdullah Çatlı mı kastettiğiniz? Onlar da var. Bir sürü başka ilişkileri vardı. Kaçakçılar, maçakçılar bilmem neler. Yavaş yavaş uzaklaştık ondan sonra. Baktık ki yollarımız ayrı. Hiram Bey de çok uyardı. Hiram Bey de parayla ilişkisi olmayan biriydi. Kalmadı öyle adamlar artık.
Yeşil'in arabasını bulduk, şoförü de kayıp. Siz Yeşil adıyla bilinen Mahmut Yıldırım'ı JITEM'den uzaklaştırılınca MİT'e aldınız. O da faili meçhul cinayetler davasının sanıklarından. Yaşıyor mu Yeşil? Zannetmiyorum. Oğlu ile falan konuştum. Herhalde parayı bölüşenlerden biri temizledi onu. Ortadan kaybolduğu zaman bayağı aradık o zaman. Arabasını Bahçelievler'de bulduk. Şoförü vardı, o da ortadan kayboldu. Oğlu yaşadığını söylüyor. Yok, onu çok kullanan oldu. Yaşasa bizden kaçacak bir nedeni yoktu. Cem Ersever'i o mu öldürdü? Zannedersem o öldürdü. Yok diyordu ama ben yapmadım dedi. Ama yaptığını da söylerdi genelde. Cem Ersever için yapmadığını söyledi. Ama sanıyorum o öldürdü. Bize düzgün adam lazım değil ki. Yeşil yürekli bir oğlandı. Siz niye Yeşil gibi biriyle çalıştınız? Teşkilattaki bir arkadaş söyledi. Bölgeden çıkartıldı dedi. Sizin yurt dışı faaliyetlerde kullanırsınız dedi. Zaten ilk bizim elemanımız olmuş. Elazığ'ın elemanı. Askerlerle temas kurunca bizimkiler bırakmış. Gerçek bir katil oysa siz nasıl görüyordunuz? Yürekli bir oğlandı. Öyle adamlar çok. Mardin'de de Binno diye eski eşkıya elemanımız vardı. Millet korkar mağaralara girmeye, askerler falan bunları sokardık hep. Yeşil gibi başka isimler var mı? Tabii şimdi bize düzgün adam lazım değil ki. Düzgün adam neyin haberini getirecek? Bir faaliyetin içerisinde olan adam zaten kirli adamdır. JITEM gerçek elbette. Veli Küçük beni çok hayal kırıklığına uğrattı. Bugünden 90'lara baktığınızda bir yandan MİT operasyonu yapıyor, askerler var, polis var ama bir de JITEM var. Hala tam olarak kabullenilmeyen. JITEM gerçek değil mi? Gerçek elbette. Evet, Veli Küçük'ü de iyi tanırım. Çok beni hayal kırıklığına uğratan bir insan. Bir kere Perinçek grubundan. O benim için büyük bir eksi. Yanlış işlere giriştiler. JITEM şu falan filan. Benim ona çok iyiliklerim vardır. JITEM sizce yanlış mıydı? Tabii yani. Meslek hayatımda şunu gördüm ben. En şikayetçi olduğum kişiler asker kişiler oldu. Ben askerleri çok severim. Asker çocuğuyum. Bunlar köyden gelen, açılan genç kızlara benziyor. Birliklerinden çıkınca sivil hayatta birdenbire değişiyorlar. Bizdeki askerlerin hepsiyle problemim oldu. Benim yakınımda çalışan Yavuz Ataç, Kaşif Kozunoğlu, Korkut Eken vardı. En sevdiklerimden biri Korkut'tu. Üzüntü vericidir bugünkü durumu. Şimdi 18 kişinin cinayeti nedeniyle yargılanıyorlar. Ne kadar ağır bir şey. 18 kişiyi devlet görevlileri para için öldürdü. Bu 18 kişiyi devlet mi öldürdü? Evet işte. Ayhan Çarkın'ın ifadesiyle yapıldı bu dava.
Çarkın öyle diyor ama siz de çok etkinsiniz o dönemde, görevlisiniz. Daha 90'larda bu çete tarafından bu cinayetlerin işlendiğini biliyordunuz anlatımlarınıza göre. Rapor ettiniz mi bunları? E tabi. Tarık Ümit'ten aldığım listeleri falan verdim hep. Bizde çalışan Kaşif Kozunoğlu bu grupla çalışanlardan biriydi mesela. O da içlerindeydi. Yavuz Ataç başkaydı. O Amerikalılarla gizli ilişkiler, Çakıcı'yla ilişkiler içindeydi. Tabi ben bu cinayetleri rapor ettim. O raporları usulüne uygun biçimde verdim. Benim gözümde devlet her şeyi yapabilir, meşrudur ama menfaat varsa. Mahkemede Tarık Ümit cinayetleri anlattığında kendisinin de cinayet işlediğini söylendiğinde devlet için yaptığını düşündüm demiştiniz. Devlet benim gözümde her şeyi yapabilir, meşrudur. Benim için de öyle ama işin içinde menfaat varsa. Bu kadar para ver yoksa seni öldüreceğim. Bu insanlar maalesef böyle öldürüldü. Sizin kuşkunuz yok anladığım kadarıyla. Hiç kuşkum yok. Bu kadar açık kanıtlar var. Çetenin içinden olan Çarkın konuşuyor. Sizin gibi bir isim listeler sunuyor, rapor ettiğinizi söylüyorsunuz. Niye dokunulamadı? Evet, Çarkın onlar yedi, biz aç kaldık diyor zaten. Bu devlette olan bazı şeyler komedi. Çiller özel örgütünü biliyor musunuz mesela? Yok öyle bir şey. Ama dönemin başbakanı Tansu Çiller de isim listesi açıklamadı mı? O listedeki isimler öldürüldü. O Mehmet Ağar'ın tesiridir. Çiller'in kendi bilgisiyle yaptığını sanmıyorum. Pürüpak olduğunu söylemek istemem. Ama Çiller özel örgütü tamamen palavra. 700 kişilik grup varmış, bunların hepsi yanlış. Çatlı uyuşturucu işi için mecbur kaldık, aç mı yaşayalım dedi. Abdullah Çatlı ile Mehmet Ağar ilişkisi neydi? Çiller bilmiyor muydu bu ilişkiyi? Çatlı'nın aranırken bu işlerde kullanıldığını. Çiller biliyordu herhalde. Çatlı ile de münakaşam oldu. Bebek'te bir restorana getirmişti biri. Dedim ki uyuşturucu işi yapıyorsunuz. O zaman yurt dışında yaşıyorlardı. E biz mecbur kaldık, aç mı yaşayalım dedi. Başka iş yapamayacak mısın dedim. Münakaşamız oldu. Çatlı kim o sırada? Sıfatı neydi? Sizinle de görüşebiliyor. Kullanıyorlardı. Bahçelievler katliamı devletin parmağının olduğu bir cinayet değil. Her türlü pisliğin içindeler zaten. Nuri Gündeşler eski MİT bölge başkanı kullandı onları. Birileri tabi kullandı. Hiçbir şey de yapmadılar. Asılayı bitirdik hikayeleri palavra, yalan. Fransa'da bir mezarlıktaki anıta bomba koydular. Başka yaptıkları bir şey de yok. Devlet niye bunlara ihtiyaç duyar? Çatlı kullanılabilir tabi ama kimin kimi kullandığı önemli. Buna dikkat etmeniz lazım. Yanlış adamları seçmişler bence. MİT'in işi bitince Ağar'a mı geçiyor bu ekip? Evet. Onlar aynı ekibin adamı oldular. Çiller cinayetleri biliyordur ama Ağar kim bilir nasıl takdim ediyordur.
Çiller bu cinayetlerden haberdar değil miydi? Biliyordur. Ama Mehmet Ağar kim bilir nasıl takdim ediyor. Ağar bunlara pasaport veriyor, yetki veriyor. Siz bu ekipten sadece Tarık Ümit ve Yeşil'i mi tanıyordunuz? Birçoğunu bilirdim. Ben iki önemli yerde çalıştım. Biri kaçakçılık, bir de terör konusunda çalışmam var. Bilirim. Rapor ettim diyorsunuz ama bir şey yapılmamış. Rapor ettiğiniz yer MİT Müsteşarlığı, hükümete bağlı. O raporda hükümetin bakanı bu işin içinde diyorsunuz. Mehmet Ağar gibi İçişleri Bakanı, Emniyet Genel Müdürü olursa yine ayakta kalmamız bu kadarı başarı. Açığım yok ondan. Açığım olsa duman etmişlerdi. Mehmet Ağar uğraştı benimle. Uğraşmaz olur mu? Yeşil'i aldılar, işkence yaptılar. Orhan Taşanlar eski Ankara Emniyet Müdürü gece aradı. Adamınızmış, alın bunu dedi. Ben adamımız değil, suçu varsa cezasını verin dedim. Ama Tarık Ümit ortadan kaybolunca Ağar'ı aradınız. Amcası arıyor, kızı arıyor beni. Adam kayıp, MİT'in adamıydı. Sağlam ayakkabı değildi. Bizzat cinayetin işlendiğini de söyledi. Ben bunu da rapor ettim. Ağar'ı da aradım, bakayım dedi. Siz bu raporları MİT müsteşarına mı veriyordunuz? O işleme koymuyor muydu? Tabii müsteşarlığa, dosyaya giriyor. Ne yapacaksınız devlet çarkı dönmüyorsa, adalet sistemi işlemiyorsa? Ben bunun rahatsızlığını hep duydum. T24'ten Gökçer Tahincioğlu.